Arkadaşlar selamlar. Kiev Borispol Havalimanı'ndayım. Lviv'den Kiev'e geldim. Akşam ise yine Borispol Havalimanı'ndan İstanbul'a uçuşum var. Aktarmalı bir uçuş bu. Sabah erken saatte Kiev'e indim. Aşağı yukarı on saatlik bir Kiev'de dolaşma imkanım olacak tekrar. Akşam da tekrar buraya gelip İstanbul'a döneceğim. Borispol Havalimanı'nda çok fazla bulundum. Artık havalimanının için dışını iyice öğrendim. Çok amatör olarak başladığım bu anlatım videolarında ilk çektiğim video Kiev Borispol Havalimanı'ndan merkeze nasıl gidersiniz videosuydu. Biraz amatördü ilk çektiğim videolarda. Şimdi biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum size. Hemen bu noktadan başlayalım. Ama daha önce başka bir bilgi vermek istiyorum. Kiev Havalimanı üç kattan oluşuyor arkadaşlar. İlk katı gelen yolcu kısmı. Şurada gördüğünüz domestik iç hatlar ve dış hatlar olmak üzere iki adet kapısı var. Gelen yolcular bu taraftan geliyor. Kiev'e ülke içerisinde şehirler arası yolculuk yaptığınızda Kiev'e gelecekseniz eğer sol taraftaki kapıdan çıkacaksınız. İkisi de aynı yerde buluşuyor. Ama Türkiye'den veya başka bir ülkeden Borispol Havalimanı'na geldiğinizde de şu gördüğünüz kapıdan çıkacaksınız. İlk kattayız. Bu kata tekrar döneceğim. Şehir merkezine gideceğim. Şehir merkezine nasıl gideceğinizle ilgili videonun sonunda bilgi vereceğim. Çünkü bu kattan çıkış yapacağım. Yine bu kapıdan dışarı çıkış yapacağız. Hemen hızlıca etrafı göstereyim size. En alt kattayız. Dediğim gibi üç katı var. Sağ tarafta şurada araç kiralayabileceğiniz yerler var.
Yine şu noktada araç kiralayabilirsiniz. Hemen bu noktada dövizinizi bozdurabileceğiniz exchange ofisler var. Buradan dövizinizi bozdurabilirsiniz. Fakat havaalanında döviz bozdurmanızı tavsiye etmiyorum. Kurlar düşük oluyor. Sadece taksiye vesaire binecekseniz yeterli miktarda yanınıza para alın. Burada bozdurun. Daha sonra paranızı gidip Kiev merkezde bozdurabilirsiniz. Taksiyle Kiev'e gidecek olursanız üç yüz üç yüz elli grivna arası bir rakam çıkar. Uklon veya Uber ile gidecek olursanız. Bir Skybus'ları var sanırım. Ee, onun da fiyatına bakacağım çıkarken. Skybus'la ben fazla gitmiyorum. Onun da bilgisini size veririm. Bir de buraya metro hattı bağlandı diye biliyorum. Ee, ama daha deneyimlemedim. Hemen bu noktadan Kyivstar, Vodafone ve Lifecell G S M kartınızı alabilirsiniz. Ben daha çok Kiev merkezinde alıyorum. Daha doğrusu almıyorum. Zaten bir telefon hattım var Ukrayna'da kullandığım. Kiev merkezine gittiğimde yükleme yapıyorum. Havalimanında Wi-Fi var. Wi-Fi ile taksi çağırabilirsiniz. Üst kata çıkacağım şimdi buradan. İkinci kata doğru gideceğim. Pardon, birinci kata doğru gideceğim. Şuradan bir çıkış yapalım. Merdivenden çıkar çıkmaz hemen sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada yine iç hatlar giriş katı. Buradan Lviv'e veya Odessa'ya, Harkov'a uçuş yapacaklar için kat. Bu kattan da uluslararası ülke dışına çıkacakların çıkışı. Oraya da döneceğim. Bir kısaca şuradan bir göstereyim. İç hatlar katı küçük, öyle çok büyük aman aman bir yer değil. Karşı tarafta bankolar var.
Bavulunuzu burada teslim edebilirsiniz. Eğer yanınızda bavulunuz varsa hemen bu noktadan da gate'lere gidiyorsunuz. Kontrol noktasından geçip uçağınıza doğru hareket edeceksiniz. Şimdi bir üst kata doğru çıkacağım. Orası da dış hatlar katı. Türkiye'ye dönüşlerinizde siz taksiyle vesaire geldiğinizde direkt bu katta ineceksiniz. En üst kat burası. Tekrardan kat kat dolaşmak zorunda kalmayacaksınız. Önceki videolarımdan takip ettiyseniz zaten bu katı biliyor olmanız lazım. Bilmeyenler için hızlıca bilgi vereyim. Terminale giriş noktası arkadaşlar. Taksi hemen kapının önünde duracak. Oraya doğru da gideyim, bir size görüntü aktarayım. Gelen araçlar burada. Sizi burada bırakacaklar arkadaşlar. Alt kat çıkış yapacağınız kat. Buradan girişinizi yapıyorsunuz. Bu havalimanında dış hatlar uçuşunuzu nasıl yapacağınıza dair bir çekim yapmıştım. O videoda göz atabilirsiniz. Ayrıca yanında bir pet getirmek isteyen, bir kedi veya küçük köpek getirmek isteyenler için bir video daha çektim. Onu henüz yayınlamadım. Bu videodan önce mi, bu videodan sonra mı yayınlarım tam emin değilim. Ee, nasıl Ukrayna'dan Türkiye'ye Kedi, köpek getireceğinize dair hangi prosedürleri işlemeniz gerektiğine dair, havalimanında nerelere uğramanızı da, nerelere uğramanız gerektiğine dair bilgileri aktardım. O videoyu da isteyenler takip edebilir. Ah, girişinizi yaptınız. Dış hatlarda hemen bu taraftaki alanlara geliyorsunuz ve kendi uçacağınız havayolu bir firmasını buluyorsunuz. Turkish Airlines burada. Hemen yanında da Ukraine International'la gelecekler için burada bagajınızı bırakabilirsiniz. Eğer internetten check-in yaptıysanız buradan direkt hiç uğraşmadan arkadaşlar bagajınızı bırakıyorsunuz. Devam ediyorum. Şu noktada göstereceğim şeyler var. Eğer biniş kartınızı alamadıysanız buraya geliyorsunuz. Şu kolonun altındaki cihazları kullanıyorsunuz. Bu cihazlarda adınızı, soyadınızı, nereye gideceğinizi yazıyorsunuz. Direkt size biniş kartınızı yazdırıyor. Onun için sıra beklemenize gerek yok. Şu konudan kesin emin değilim ama deneyimime göre söyleyeceğim. Kesin bilgi olarak kabul etmeyin. Hiçbir şekilde check-in'inizi yapmadıysanız sanırım buraya sıraya giriyorsunuz. Ama bir check-in'iniz varsa direkt gelip buradan bagajınızı bırakıyorsunuz. Eğer Ukraine International'la uçacaksanız. Atladığımız bir konu var mı? Var. O da pasaport noktası. Hemen Pasaport kontrol noktasına doğru da gidelim. Size orayı da göstereyim. Havalimanının hemen ortasında bu tarafta arkadaşlar ikinci bir kontrol noktamız var. Bu kontrol noktasını geçer geçmez sizi pasaport kontrol alanı bekliyor ve pasaporttan geçtikten sonra da artık duty free sizi karşılıyor. Ben şimdi alt kata ineceğim. Kiev'e geçeceğim. Merkeze gideceğim. Bir taksi çağıracağım. Orada da önemli bir püf noktası var. Taksiyi çağırdığınızda arkadaşlar hemen kapının önünde durmuyor. Bu nedenle taksi çağırdığınızda taksiyi nerede beklemeniz gerektiği konusunda bilgi aktaracağım. İç hatlar gidiş katındayız. Bir kat daha aşağı iniyoruz. Gelen yolcu kısmına. Hemen bu noktada soldan çıkışımızı yapıyoruz.